Özgüven kişinin kendine güvenmesi anlamına geliyor. Özgüven eksikliği ise bunun tam tersi bir durumla ifade edilebilir. Özgüven duygusunun gelişimi ilk çocukluk dönemleri ve sonrasında yaşanan olaylar veya karşılaşılan tavırlarla ilgili olabiliyor. Kendine güven konusu 3 farklı düzeyde karşımıza çıkıyor. Kendine aşırı güvenme, hiç güvenmeme ve yüksek oranda güven duyma özgüven çeşitleri olarak sınıflandırılıyor. Araştırmalara göre çalışma hayatındaki kişilerin %35'i maaşına zam isteme konusunda özgüven eksikliği yaşıyor. %52'si topluluğa sunum yapamazken %46'sı topluluk karşısında konuşma yapamama problemi yaşıyor. Çalışanların %25'i ise proje veya iş sürecinde ara istemekten kaçınıyor. Uzmanlar bireylerin yaşadığı özgüven sorununun temelinde ailenin ve çevrenin yaklaşım tarzlarının geldiğini söylüyor. Özgüven ile ilgili problemler karşımıza her zaman eksiklik olarak çıkmaz. Kimi zaman aşırı özgüven gibi bir sorunla da karşılaşabiliyoruz. Bu sorunu yaşayan kişilerdeki en büyük eksikliğin kendilerini geliştirmekten uzak durmaları olduğu gözlemleniyor. Kendine güvenme düzeyinin daha üstündeki gurur ve kibir özellikleri nedeniyle gelişim ve değişime açık olamıyorlar. Özgüven arttırma yolları konusunda çocukların küçük yaşlardan itibaren birey olarak saygı görmesi önem taşıyor. Yapamazsın yerine yapabilme yollarının öğretilmesi ve her zaman sevgi diliyle yaklaşılması gerekiyor. Yetişkin bireylerin özgüven kazanması için güvensizliğin nedenini bulmaları gerekiyor. Sonraki adımda ise başarısız olunan konuların listelenmesi gerekiyor. Hayvan sahiplenebilir veya dışarıda kalan canlılara, hayvanlara yardım etmeyi görev edinebilirsiniz. Başkalarına yardım ettikçe daha çok pozitif enerji aldığınızı fark edebilirsiniz. Enerjiniz arttıkça mutluluğunuzun ve bununla birlikte özgüveninizin de arttığını görebilirsiniz. Günlük yazmak veya haftalık olarak tamamladığınız işleri listelemek, hafızanızı tazeleyerek başarma inancını aşılamada yardımcı olabilir. Özgüven eksikliği kişinin omuzlarında kocaman bir yük gibidir. Bu yükten kurtulmak için iç dünyanıza yönelmeyi deneyebilirsiniz.